Aşk ve ilişkiler yolculuğunda çoğu zaman mutluluğumuzun anahtarının başkalarından aldığımız onay ve sevgide yattığına inanırız. Oysa hayal et, neşenin bir başkasının ilgisine ya da keyfine bağlı olmadığı bir hayat. Duygusal huzurunun kaçamak bakışlara, cevaplanmamış mesajlara veya belirsiz iletişimlere göre şekillenmediği bir yaşam. Bu senaryo uzak bir hayal değil, tam şu anda erişebileceğin pratik bir gerçeklik. Dayanıklılık ve iç huzuru merkeze alan, antik bir felsefe olan Stoacılığın kalıcı öğretilerinden ilham alarak mutluluğu dış koşullardan bağımsız şekilde elde etmenin sırrını açığa çıkarıyoruz. Peki tüm bunların birinin seni özlemesini istemenle ne alakası var? Bu videoda Stoacı felsefenin derin içgörülerine dalacak ve bunun hem kişisel gelişimimizi hem de ilişkilerimizi nasıl kökten dönüştürebileceğini keşfedeceğiz. Manipülasyonla, planlarla veya oyunlarla değil. Kendine yeten, iç huzura sahip bir ruh halini benimseyerek kalıcı bir etki bırakmanın sanatını konuşacağız. Kendimizi geliştirmeye adadığımızda, duygusal olarak bağımsız olduğumuzda ve ana şükranla yaşayıp kimseye bağımlı olmadığımızda doğal olarak daha çekici ve paradoksal biçimde unutulmaz oluruz. Beğenmeyi, abone olmayı ve videonun sonuna kadar bizimle kalmayı unutma. Her bölüm daha stoacı ve zengin bir yaşama doğru seni bilinçli bir şekilde yönlendirmek için tasarlandı. Şimdi başlayalım. Birinci, kontrol etme arzusunu bırakmak. Stoacılar çok önemli bir fikir öne sürer. Stresimizin, hayal kırıklıklarımızın ve hatta derin üzüntülerimizin çoğu kontrol edemeyeceğimiz şeyleri kontrol etmeye çalışmamızdan doğar. Hepimiz bunu yaparız. Olayları, sonuçları ve hatta insanları kendi isteğimize göre şekillendirmeye çalışırız. Sonra da büyük kısmının elimizde olmadığını fark ederiz. Bu ilk başta karamsar gelebilir. Ancak aslında özgürleştirici bir bakıştır. Bizi imkansız beklentilere bağlayan kendi yarattığımız zincirlerden kurtarmayı amaçlar. Stoacı bilgeliği benimsemek, hayat beni nereye savurursa kabul edeyim demek değildir. Aksine gerçekten etkileyebileceğimiz tek şey olan iç dünyamıza odaklanmaktır. Gerçek gücümüz burada. Tutumlarımız, seçimlerimiz, tepkilerimiz. Bunlar üzerinden hayatımızı etki ederiz. Buraya odaklandığımızda sabır, anlayış ve dayanıklılık inşa ederiz. Gerçek huzur burada yatar. Stoacılık bize hayatın doğal akışını kabul etmeyi öğretir. Eylemlerimiz ile sonuçlarını birbirinden ayırmamızı sağlar. Elimizden geleni yapabiliriz ama sonuç?
Çoğu zaman kontrolümüzün dışındadır ve bu normaldir. Bu, çabalarımızın anlamsız olduğu anlamına gelmez. Sadece onları daha sağlıklı ve gerçekçi bir bakışla değerlendirmemiz gerektiğini gösterir. Aksiyonlarımızı değerlerimizle hizalayıp sonuçlara takılmayı bıraktığımızda daha dolu ve otantik bir hayat yaşarız. Ayrıca stoacılık, her durumu büyüme fırsatı olarak görmemizi sağlar. Gerçek gücümüz, dış dünyayı kontrol etmekten değil, kendi iç dünyamızı yönetmekten gelir. Günlük hayatta bu, daha esnek ve sürprizlere açık olmak demektir. Hayatın getirdiklerine sakin bir zihinle yaklaşmak ve her zorlukta kendimizi daha iyi tanıma fırsatı bulmak. Bu ilke günlük yaşamımıza yerleştikçe ilişkilerimiz güçlenir, stresimiz azalır ve anın değerini fark ederiz. Kontrolden vazgeçmek pes etmek değildir. Aksine gücümüzü geri almaktır. İkinci dış onay yerine kendini geliştirme. Hiç kendini başkalarının seni onaylamasına ihtiyaç duyarken yakaladın mı? Sosyal medya beğenilerine bel bağlamak, beklediğin tepki gelmeyince düşmek. Bu çok yaygın bir tuzaktır. Mutluluğu dış kaynaklarda aramak. Stoacılık bize farklı bir bakış sunar. Gerçek mutluluk içeriden gelir. Kontrol edebileceğimiz şey düşüncelerimiz ve eylemlerimizdir. Başkalarının ne hissettiğini, nasıl davrandığını kontrol edemeyiz. Bu, insanları umursamayı bırakmak anlamına gelmez. Sadece mutluluğumuzu onlara bağlamamaktır. Birinin seni özlemesini beklediğin zamanları düşün, duygularının kumandası onların elinde olur. Onlar bir şey yapar, senin ruh halin değişir. Stoacılık bu kumandayı sana geri verir. Bilgelik, cesaret, adalet ve ölçülülük gibi erdemler geliştirdiğimizde kendi gelişimimizden doğan bir mutluluk inşa ederiz. Bu bağımsız yaşam tarzı ilişkileri koparmak anlamına gelmez. Tam tersine daha sağlıklı ilişkiler kurmamızı sağlar çünkü artık ihtiyacımızdan değil, gerçek bağdan ilişki kurarız. Ve işte ilginç paradoks, kendimizi geliştirmeye odaklandıkça daha çekici, daha ilgi çekici, daha unutulmaz oluruz. Çünkü insanlar kendine güvenen, tutkularının peşinden giden ve kendi içinde huzurlu olan kişilere doğal olarak çekilir. Birinin dikkatini daha az kovaladıkça seni fark etme ihtimali daha yüksek olur. Bu nedenle enerjimizi dış onay için tüketmek yerine iç dünyamızı beslemeye yönlendirmeliyiz. Yeni beceriler öğren, yeni hobiler edin, değerlerini keşfet, gerçekten ne istediğini anlamaya çalış. Bu içsel yolculuk hem tatmin edicidir hem de seni daha ilgi çekici hale getirir. Stoacılık isteklerimizi bastırmak değildir. Sadece değerimizin ve mutluluğumuzun başkalarına bağlı olmadığını hatırlatır. Üçüncü, bağımsızlık ve duygusal dayanıklılık.
Stoacılığın merkezinde güçlü bir gerçek vardır. Başımıza gelenleri kontrol edemeyiz. Fakat nasıl tepki verdiğimizi tamamen kontrol edebiliriz. Bu özgürleştirici bir anlayıştır, duygusal özgürlüğün anahtarıdır. Stoacılık duyguları bastırmak değildir. Tam tersine duygularını fark etmek, onları anlamak ama hayatının kontrolünü onlara bırakmamak. Stoacıların mantrası nettir: kontrol edebildiğine odaklan, edemediğini bırak. Bu sadece iç huzur getirmez. Pratik bir güçtür. Günlük bir örnek. Biri seni trafikte sıkıştırdı veya arkadaşın son anda planları iptal etti. Bu olayları değiştiremezsin. Ama tepkini yönetebilirsin. Bu zihniyet duygusal bağımsızlık yaratır. Hem güçlü hem de yararlıdır. İlişkilerde ise şu anlayışı verir. Başkaları umrumuzda olsun, onları sevelim. Ama mutluluğumuz tamamen onların davranışlarına bağlı olmamalı. Bu da daha sağlıklı, daha dengeli ilişkiler doğurur. Duygusal dayanıklılık arttıkça hem kendimizi kaybetmeyiz, hem daha derin bağlar kurarız. Stoacılık değişimin kaçınılmaz olduğunu hatırlatır. Uyum sağlamak ise gerçek güçtür. Bu seviyeye ulaşmak için öz farkındalık geliştirmek, duyguları izlemek, şimdiye odaklanmak, değerlerle uyumlu yaşamak, tepkileri sorgulamak gibi adımlar gerekir. Stoacı olmak yalnız başına yürümek değildir. Kendi fenerin olmak demektir. Fırtınalarda kendini yönlendirebilmek. Dördüncü, anlamlı bir yaşam geliştirmek. Seneca, Marcus Aurelius ve Epiktetos gibi filozoflar yaşamı doğayla uyum içinde yaşamak ve gerçek değerlerimize göre şekillendirmek gerektiğini vurgular. Onlara göre anlamlı bir yaşam, servet peşinde koşmak değildir. Başarı biriktirmek değildir. Başkalarının beğenisi değildir. Gerçek anlam, erdem, bilgelik, dürüstlük, topluma katkı, saygıya dayalı ilişkilerdir. Bu içsel bir yolculuktur. Gerçekte kimim? Ne değer veriyorum? Bu değerlerle mi yaşıyorum? Stoacılık bir pusula olarak bu soruları yönlendirir. Hayatın geçiciliğini ve dış koşulların gelip geçiciliğini hatırlatarak kontrol edemediğimize değil, kontrol edebildiğimize odaklanmamızı sağlar. Bu bakış açısı büyük bir özgürlük sağlar. Zorlukları düşman değil, büyüme fırsatı olarak görmemize izin verir. Acıyı aramayız ama onu dönüştürürüz. Anlamlı bir yaşam günlük küçük şeylerde de baş gösterir. İyilik yapmak, doğayı takdir etmek, kendine bakmak, ilişkileri beslemek, tevazu ve şükran göstermek. Bu eylemler bir araya gelerek iyi yaşanmış bir hayatın dokusunu oluşturur. Stoacı yol yalnız yürünmez. İnsanlar arası bilgelikle beslenen kolektif bir yolculuktur. Stoacılık sayesinde sadece zorluklara dayanmakla kalmayız, onların içinde bile gelişiriz. Bu da her anı daha anlamlı kılar. Sonuç.
Stoacılık sadece bir felsefe değil, bir yaşam biçimidir. Bize odaklanmamız gerekeni gösterir, hayatın iniş çıkışlarında sükunetle yürümeyi öğretir. Bugün konuştuğumuz yöntemler teori değildir, günlük hayatımıza kolayca entegre edilebilecek araçlardır. Stoacılık bize kontrol edilemeyeni bırakmayı, anı yaşamayı, basit zevklerin tadını çıkarmayı, değerli ilişkileri beslemeyi, içsel huzur inşa etmeyi öğretir. Zorluklardan kaçmak değil, doğru tepkiyi vermektir. Dış onayla değil, içsel değerlerle yaşamanın gücüdür. Gerçek tatmin dışarıdan değil, içsel uyumdan gelir. Değerlerinle uyumlu yaşamak, işte gerçek mutluluk oradadır. Bu aydınlatıcı yolculuğa benimle çıktığın için teşekkür ederim. Önerilen videoları izleyerek keşfe devam edebilirsin. Yeniden buluşana kadar unutma. En önemli yolculuk, insanın kendi içine yaptığı yolculuktur.